Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Bölünüp parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman olmuştunuz da o kalplerinizi birleştirmişti. Onun nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarındaydınız. O sizi oradan alıp kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildirir ki doğru yola eresiniz. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Birbirimizi sevmezsek yıkılır gideriz. Ey cemaati müslimin! Milletler topla tüfekle, zırhla ordularla yıkılmazlar. Yıkılamazlar. Milletler ancak aralarındaki rabıta bağı çözülünce, kendi başının derdini,